Sabah uyandın, dişlerini fırçaladın, aynı bardağa kahveni koydun, aynı yolu yürüdün, belki o sırada bir müzik açtın, belki biraz düşündün, hayatım neden hep aynı? İşte tam o anda duralım. Çünkü sen bu kararları bilinçli verdiğini düşünüyorsun, değil mi? Ama gerçek şu, zihninin derinliklerinde görünmez bir mekanizma seni sürekli aynı seçimlere yönlendiriyor ve sen bunun farkında bile değilsin. Bugün seni o görünmeyen mekanizmaya götüreceğim, bilinçaltına. Bu, bilimle duygunun, geçmişle bugünün, seçimle kaderin arasında gidip gelen bir yolculuk olacak. Hazırsan başlayalım. İnsan zihni genellikle iki ana bölüme ayrılır. Bilinç ve bilinçaltı. Bilinç, şu anda bu videoyu izlediğini fark eden parçandır. Şu an gördüğün, düşündüğün, analiz ettiğin yer. Ama bu yalnızca zihnin yüzde beşi kadar. Geriye kalan yüzde doksan beşi, yani seni asıl yöneten kısım, bilinçaltıdır. Psikanalizin kurucusu Sigmund Freud'un meşhur benzetmesini hatırlayalım. Zihin bir buzdağıdır. Su yüzeyindeki küçük parça bilinçtir. Ama dev kütle, yani asıl ağırlık suyun altındadır. İşte orası bilinçaltıdır. Peki bu ne demek? Şu demek, günlük yaşantıda aldığın kararların büyük bir kısmı aslında senin farkında bile olmadığın inançlara, korkulara ve otomatik programlara dayanıyor. Düşün, bir yolda yürüyorsun ve gözün bir reklama takılıyor. O reklam sana çocukluğunu hatırlatıyor. Ama bunu fark etmiyorsun. Sonra markete girip o reklamda gördüğün markayı alıyorsun ve bunu bilinçli tercih sanıyorsun. Ama değildi. Bilinçaltın senden önce karar verdi. Bir bilgisayar düşün. Ona bir işletim sistemi yüklenir ve o sistemle çalışır. İnsan zihni de benzer şekilde işler. Ama bizdeki yazılım çocukken yüklenir. sıfır ila yedi yaş arasındaki dönem insan zihninin en açık ve savunmasız olduğu dönemdir. Bu dönemde çocuklar bilinç olarak analiz yapamaz. Onlara söylenen her şeyi doğru kabul eder. Sen tembelsin denirse kodlanır. Sen çok akıllısın denirse kodlanır. Aile ortamı, öğretmen sözleri, toplum normları, izlenen çizgi filmler, duyulan cümleler, bunların hepsi çocuğun bilinçaltına doğrudan yerleşir. Ve sonra ne olur biliyor musun? Örneğin çocukken ağlama, güçlü olmalısın denmişse büyüdüğünde duygularını bastırırsın. Sevgisiz bir ortamda büyümüşsen ileride sevgiyi hak etmediğine inanırsın. Sürekli eleştirilmişsen başarıya ulaşsan bile yeterince iyi değilim hissi içini kemirir. Bu çocukluk kayıtları ileriki yaşamınızı temelini oluşturur. Ve bu yüzden Bazen aynı sorunlarla defalarca karşılaşırız. Çünkü çocukluktan kalan yazılım hala aktif olarak çalışmaktadır. Neden hep aynı hataları yapıyoruz? Şunu fark ettin mi? Bazı insanlar sürekli benzer ilişkiler yaşar. Aynı kişilik tiplerine çekilir. Ya da iş yaşamında hep aynı noktada takılıp kalır. Belki para tutamaz, belki kendine güvenemez. Peki bu bir tesadüf mü? Hayır. Bu bilinçaltının tanıdık olana yönelme eğiliminden kaynaklanır. Zihin güvenli olanı tanıdık olan sanır ve tanıdık olan her zaman sağlıklı değildir. Örneğin çocukken bir ebeveyn tarafından sürekli reddedilen biri büyüdüğünde de sevgisiz kişilere çekilir. Bu onun için acı vericidir ama tanıdıktır. Bilinçaltı bu ortamı biliyoruz, burası güvenli diyerek orayı yönlendirir. Aynı şekilde başarısızlık korkusu olan biri kendini sabote eden kararlar alır. Çünkü başarıya ulaşırsa o bilinçaltı yazılımla çelişecektir. Bu durum yaşam senaryosu olarak adlandırılır. Hep aynı yere çıkan yollar çizilir ve kişi farkında olmadan kendi hayat hikayesini tekrar tekrar yazar. Ama işin güzel tarafı şu. Bu senaryo değişebilir. İlk adım fark etmektir. Neden hep benzer durumlarla karşılaşıyorum diye sormaya başladığında işte o zaman sistemde bir çatlak oluşur ve o çatlak ışığın sızabileceği tek yerdir. Bilinçaltının günlük kararlarımızdaki rolü. Şimdi sana bir soru. Bugün ne giydin, ne yedin, kiminle konuştun? Bu kararların kaçını gerçekten sen verdin? Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada insanlar kararlarını verdikten sonra neden öyle düşündüklerini açıklamaları istendi. Ama verdikleri nedenler çoğunlukla gerçek karar süreçleriyle hiç uyuşmuyordu. Yani zihin önce karar veriyor, sonra bilinçli zihin sebep uyduruyor. Peki bu kararları kim veriyor? Bilinçaltı. Geçmiş deneyimlerin, duygusal kayıtların, beden hafızan hepsi birlikte bir sinyal oluşturuyor. Örneğin bir iş teklifi geldi. Korktun ama fark etmedin. Sonra o şirket bana uygun değil zaten dedin. Ama aslında karar çoktan verilmişti. Korku kararını senin yerine almıştı. Bilinçaltı gün içinde verdiğimiz binlerce mikro kararda aktiftir. Nereye baktığımızdan kime güveneceğimize kadar ve bu fark edilmeyen etki hayatımızın yönünü belirler. Rüyalar bilinçaltının konuşma dili. Hiç tekrarlayan bir rüya gördün mü? Düşme, kovalanma, kaybolma, bir sınava geç kalma. Bunlar sadece rastgele imgeler mi? Hayır. Rüyalar bilinçaltının diliyle yazılmış mesajlardır. Freud'a göre rüyalar bastırılmış duyguların dışa vurumudur. Jung'a göre ise rüyalar bireyin kendini tanıma ve bütünleşme sürecinin simgesel anlatımıdır. Örneğin düşüyorsan kontrol kaybı yaşıyorsundur. Kovalıyorsan Yüzleşmekten kaçtığın bir korku vardır. Yüksekten atlıyorsan büyük bir kararın eşiğindesindir. Rüya yorumlamak, bilinçaltının ne söylediğini anlamanın bir yoludur. Çünkü o kelimelerle değil, imgelerle ve duygularla konuşur. Bilinçaltı nasıl değiştirilir? Şimdi en önemli kısma geldik. Bilinçaltı bu kadar güçlü ise değiştirilebilir mi? Cevap evet. Ama farkındalık zaman ve tekrar ister. Beyin esnek bir yapıya sahiptir. Buna nöroplastisite denir. Yeni bağlantılar kurulabilir, eski alışkanlıklar silinebilir. İşte bazı bilimsel yöntemler. bir. Farkındalık çalışmaları. Meditasyon, günlük tutmak, duyguların farkına varmak. Zihnini gözlemlemeye başladığında bilinçaltına bir ayna tutarsın. iki. Telkinler ve olumlamalar. Bilinçaltı tekrara çok duyarlıdır. Her gün ben değerliyim diyen bir kişi bir süre sonra bunu içselleştirmeye başlar. üç. Duygusal boşaltma. Bastırılmış duyguları boşaltmak yeni alanlar yaratır. dört. Hipnoterapi. Bilinç düzeyi düşürülerek bilinçaltına doğrudan ulaşılır. Bu yöntem doğru şekilde uygulanırsa etkili olabilir. beş. Yeni deneyimler. Yeni insanlarla tanışmak, yeni şeyler öğrenmek bilinçaltına eski senaryo dışında hayat var mesajı verir. Unutma, zihnin senin hizmetkarın olmalı, efendin değil. Farkındalıkla yaşamak. Bugün öğrendiğin her şeyin özünde şu yatıyor. Hayatını değiştirmek için önce zihninin yapısını değiştirmelisin. Bilinçaltı sessiz ama güçlüdür. Ona ne verirsen onu büyütür. Sürekli korku verirsen kaygı üretir. Değersizlik verirsen sabote eder. Ama güven verirsen seni cesaretlendirir. Sevgi verirsen seni iyileştirir. Artık farkındasın. Artık sorumluluk sende. Şimdi gözlerini kapat ve kendine şu soruyu sor. Artık eski hikayemi bırakıyorum. Yeni bir ben yazıyorum. Zihnin senindir. Kalem senin elinde. Hikayeyi sen yaz. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen büyük ihtimalle sevmişsindir. O zaman neden hala abone olmadın? Bir tıkla hem destek olursun hem de yeni videolardan ilk sen haberdar olursun. Abone ol, çanı aç. Bir dahaki videoda tekrar görüşelim. Kendine iyi bak.